Bakalım, keyifli bir maç bizi bekliyor.
Hava atışı yapıldı. İlk hücum Pınar Karşıyaka'nın olacak. Tony Taylor'la topu getiriyor İzmir ekibi. Şimdi David Kravish. Hücum potaya döndü. Birebir oynamaya çalışıyor ama Tembaye ile David Kravish. Şimdi tepede Tony Taylor. Yine dört saniye kaldı. Yine hücum organizasyonu yapamadılar. Orta mesafede isabet geliyor Alex Tyus'la, eski takımına karşı oynuyor o da. Kerry Blackshear atış kaçırıyor. Göksen'inden bir hücum reboundu daha ve sonrasında Kerry Blackshear.
Evet, Göksen'in bu ikinci hücum reboundu ve bulunan kolay bir basket.
Alex Tyus. Galatasaray'ın faul hakkı var ama Alex Tyus, Tony Taylor işbirliği. Bir de faul var Kravish'ten. Melo Trimble doğrudan attı, kaçırdı ama Kravish'ten bir takip smacı geliyor. on ikinci sayısı David Kravish'in. Hiç kaçırmadan atmaya devam ediyor David Kravish. Roll, Bonzie Colson, üç sayılık atış, kısa düştü ve basket faul bir kez daha Matembaye. Tony Taylor. Okben karşısında kaldı Tony Taylor'ın. Tony Taylor içeri girdi. Kerrick Blackshear da karşıladı Alex Tyus'tan. Bir takip smacı geliyor. Alex Tyus son anda topu dışarı çıkardı. iki saniye. Michael Roll. üç sayılık isabet Michael Roll'dan geliyor. Melo Trimble yine perdeyi kullandı. Isaiah Canaan içeri girdi. Dışarı topu çıkardı Göksen'in. Sıyrıldı Göksen'in. Topu iyi çevirdi Galatasaray. Okben üçlükle bitirdi hücumu. Melo Trimble birinci topu kaybetti. Melo Trimble. Şimdi Okben. Isaiah Canaan. Köşede Göksen'in üç sayılık atış. Göksen'inden üçlük geliyor. Karşıyaka atamamaya devam ediyor. Galatasaray Nef atmaya devam ediyor. Ufuk Sarıca da molayı alıyor. İçeride topu yere vurdu ama Tembaye blok geliyor. Sonrasında Bonzie Colson atamadı. Alex Tyus tamamladı. Fark dört. Melo Trimble. Krizi çözüyor Melo Trimble. Şimdi Melo Trimble, Michael Roll'un üzerinden atışı. Melo Trimble.
Bonzie Colson, Bonzie Colson cevabı veriyor üçlükle. Ribos baskıdan topu çıkardı. Melo Trimble bomboş pozisyon. Bir üçlük daha Melo Trimble.
Yani hızlı hücumda Melo'nun bomboş kalması belki Ufuk Sarıca'nın en istemeyeceği şey.
Bonzie Colson, Melo Trimble düellosu.
Neler oluyor?
Ama bu sefer Cannon'ı bırakmadı Bonzie Colson. Cannon, Bonzie Colson bloğu yaptı. seksen dört yetmiş sekiz Galatasaray Nef kazanıyor.